Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün canlı verilerle karşınızda olacağız. Şöyle canlı verimizi açalım. Şu tuttu herhalde. Aşağıdan döndü tekrardan geri. Bakalım neler olacak. Öncelikle şu canlı verimizi bir açalım buradan. Mert Bey yazmış. Hocam bugün bakalım tepkisi ne olacakmış. Şimdi şöyle bir bakalım. Daha önce bir tutturmuşuz burayı. Şunları bir silelim komple. Tepkisi ne olacakmış bakalım. Günlükte yukarı yönlü kesmiş, daha da çıkacakmış gibi görünüyor. Önemli olan burayı kırması. Tam açayım net görelim şöyle şurayı. 21'i kırması lazım. 21'i kırarsa öne açık görünüyor diyebilirim. Yani şuraya kadar açık görünüyor. 42'ye kadar. Şurada var mı bakayım? Burası 23'te bir 23 civarını kırması lazım. Yani 25'e kadar kırdıktan sonra öne açık diyebilirim. Bakalım ne tepki vermiş. Şu anda 28-29'larda, yani 23'ü kırmış canlı verisine baktığımızda böyle. Yani yukarı yönlü çıkacak demişiz zaten. Burada da çıkmış. Kaça kadar çıkar dersek ona bakalım şimdi. Bu arada kaçtan dönmüş ona bakalım. 34'ten dönmüş. Neden 34'ten dönmüş? Dediğim gibi tam şuradan şurası demiştik. 38. 34'ten geri dönmüş. Neden 34? Ama burada başka bir şey olması lazım.
35-34 normal. Altından dönmüş hemen. Şok market şu anda pozitif görünmesine karşın burada da 35'e set çekmişler arkadaşlar. Buraya bakarsanız. O yüzden 34'ten dönmüş görünüyor diyebiliriz. Yani buraya dayanmış, geri dönmüş ondan sonra. Ama gördüğünüz gibi genelde yeşil. Endeks artıya döndü mü? Döndü. Çok güzel. Bakalım daha neler olacak. Safkar da iyice düştü bu arada. Al fırsatı verdi. Daha da düşmesini bekliyorum aslında ama daha buradan izin vermediler. 56'ya kadar düştü. 56'dan sonra tekrar yukarı yönlü çıktı. Neden düştüğünü de söyleyeyim arkadaşlar size. Şöyle göstereyim. Burada bir artı kapanış yaptı. Yukarı çıkacaktı fakat son dakika golüyle aşağı doğru düşürdü bunu. Şunu şöyle açarsam daha iyi anlayacaksınız. 4 saatlikte. Bakın arkadaşlar. Şurayı kapattı, bitti. Yani bunun yeşil kapatmış olsaydı hani 1, 2, 3 ve 4. yani şunu saymıyorum. 1, 2 ve 3. yeşil kapatmış olsaydı bu yukarı çıkacaktı arkadaşlar. Trendi başlayacaktı. O yüzden tam tersi yapıp aşağı doğru gitti. O yüzden buralara düştü. Burada da set vardı. Onu da söyleyeyim. Şöyle karşılığını getireyim şunun. Tam şurada buradan geri döndü. Yani büyük ihtimalle biraz daha aşağı düşürmek istemeyecekler diyeceğim ama 4 saatlikte aşağıda. Günlüğe baktığınızda hala aşağıda. Negatifte. Yani buralardan döneceğini ben tahmin ediyorum. Hani 0.618'den döner diye tahmin ediyorum çünkü. Oraya da dayandı. Yukarı çıktı. <clears throat> Eğer aşağıya düşerse de önce buraya düşecektir büyük ihtimalle. Bakayım bir saniye. 10.02 sonra 9.37 8.69 ve en son buradan döner tabirini söyleyebilirim. Ama benim düşüncem buradan dönmesi yukarı yönlü gibi görünüyor diyebiliriz. PK'ye bakalım. Peker. Şimdi bakalım. Aşağıdan dönerse diye söyledik biz bunu. Şu anda hala aşağıda günlükte. Daha kafasını kaldırmamış ama 4 saatte kafasını kaldırdı, kaldıracak. Şurayı kırması lazım. Yukarıya doğru çıkış sağlaması lazım. Daha çıkmamış. Günlükte böyle biraz açalım şu arayı. Bu ideal çıkışın bir geri dönüş, ideal dönüşüne kadar gelmiş.
Bir mesaj geldi. Mesaj cevap vermem lazım arkadaşlar. Tepki ne? Şimdi PK'ye baktığımda burada artı kapatmış arkadaşlar. Aslında şunu 4 saatlik yapayım daha iyi olacak. Burada artı kapattıysa bir artı daha kapatmak zorunda. Yoksa olmaz. Aşağı doğru düşmeye devam eder. Artı artı olmak zorunda. Yoksa olmaz. Yani şuraya bakın arkadaşlar. Artı kapatmış. Aşağı düşmüş. Artı kapatmış. 3 artıdan sonra yukarı yönü nasıl çıkmış arkadaşlar? Bakın. Burada da aynı. 3 artı yukarı çıkmış bir daha. Yani bu önemli ama burada şu an ben bunu görmüyorum. Şimdi bakalım. Endeks 1500'ü geçti arkadaşlar bu arada. Onun bilgisini verdiler bana arkadaşlarım. 1500'ü geçmesine rağmen bazıları düşen hisseler olmuş. Olmayıp arkadaşlar ben dün akşam videosunu çekmiştim ben bunun. Bu sabah attım videosunu. 10.80'e kadar düşeceğini söylemiştik. 10.80 oldu şu anda. Onu yazıyorlar bana. Abi 10.80 dedim 10.80 oldu diye. Şimdi bakalım şöyle bir. Şimdi bakalım. Bu da 2.20'ye çıkmış değil mi? 2.16 2.20 arasında dolanmış artılarda. Aslında bu ittifakın da çıkması lazım. Bu hala orada neden duruyor onu anlamış değilim. Yani endeks artıya çıktıkça bunlar düşüyor. Yani Safkar da aynı şekilde. Endeks artı oldukça bunlar aşağıda. Bunlar biraz soru işareti benim gözümde. Onu söyleyeyim.